Bak bak bak.
Yakala yakala.
Bakın bakın, çok sevimli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eymen, gel buraya gel.
Yalıyor.
Gel.
Ne?
Hep kemik istiyor. Hep kemik istiyor.
Gel.
Ya bu bazısı kaçıyor.
Kaçıyor bunlar be.
Gel gel gel.
Sevsene. Sev hayvanı.
Seveyim, kaçıyor bunlar.
Sev, sev. Heh. Heh, sev bak. Oh. Bakın ne kadar sevimli hayvan arkadaşlar. Eymen sevmeye çalışıyor, kaçıyor. Bak bak geldi. İkincisi de geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gel oğlum, gel gel.
Bakın Eymen yavru köpeklerle. Çok sevimli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkisi de. Eymen, çağırsana yanından köpekleri, sev.
Köpek.
Yapacak. Gel gel.
Çek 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 çek.
Bak bak bak. Gel gel. Gel gel, sev sev. Sev. Ha.
Arkadaşlar bunlar çok yalak ya. Her yerimi yapıyor.
Yalıyorlar ama seviyorlar seni işte. Eymen, sevsene. Bak yanına.
Geliyor. Hep çok sevimli.
Sev bak. Geç.
Bunlar arkadaşlar çok sevimli.
Evet, sev sev.
Sürekli yanlarına dolaşıyorlar.
Gel gel.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Gel.
Bunları şimdi çoban köpeği olarak yanımızda geziyorlar. Çoban köpeği. Böyle.
Gel Eymen. Gel gel. Gel gel gel. Gel buraya.
Bunlar çoban köpeği olarak düşünün. Hep yanımızda geziyorlar.
Bakın arkadaşlar, çok sevimli iki tane yavru köpeğimiz.
Arkadaşlar bunu oynatmak için bir tane sopa alalım.
Bir tane sopa alacak şimdi Eymen oynatmak için. Al bir sopa. Kaç Barış?
Oynatmak için bir tanecik sopa alalım.
Evet.
Oğlum bana bak. Oğlum.
O çok büyük oğlum. Onunla oynamaz.
Bak. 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 Yakala. Yakala. Ya gidin büyüğü oynatalım. Büyük daha çok oynar.